Herkese merhaba, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Minecraft. Şimdi yeni dünya oluşturdum. Bir dakika. Yeni dünya oluşturdum sizin için. Şimdi bunda ev falan yapacağız. Evet arkadaşlar. Aha. Bu ne lan? Bu ne? Arkadaşlar bunu bilenler var mı? Ben ilk defa gördüm. Bu troll mü? Kim yaptı lan bunu? Lan bunu yemedi. Lan bu ne? Ben bunları hiç bilmiyorum. Neyse. Şimdi biraz odun kasak. Ah dur, gözüm kaşındı. Gözüm kaşındı. Aa, elma düştü. Şunları alalım böyle. Abi ben onu ilk defa gördüm. Aa gel. Ya oh. Arkadaşlar oyun için hayvanları öldürüyorum, yoksa gerçekte öldürmüyorum yani. Öldürme imkanı da yok zaten. Aha. Koyunlara bak. Burcakray. Burcakray. Burcak cas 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 cas. Cas cas bravo. Burcakray. Burcakray. Cas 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 cas. Allah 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 Allah. La cas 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 da diyoruz, gelmiyorsunuz. Öl. Ya. Lan sen kimsin lan? Domuz gribi. Yürü git lan. Domuz. Senin etini almayacağım. Öl. Çürü et. Mü mü mü. Şimdi ben neden hayvan öldürüyorum ki? Ah ah löpücük. Hop. Hoppala cuppala Allah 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 Allah. Çakılın yoldan bir bela geliyor. Abi ben nerelere gidiyorum?
10 tane etim oldu ya. Arkadaşlar artık YouTube'a düzenli video atacağım. Her gün video atacağım, her gün. Ama elimden geldiğince. Yani elimden gelene kadar, elimden yani ne geliyorsa bütün çabamla emeğimle size video atacağım. Artık kaliteli videolarım var. Like at işareti falan koydum. Öğrendim bayağı. Bir gün edit de yapmayı düşünüyorum ama videonun başına. Abi hadi ya. Bu videoyu belki bugün atarım, bilmiyorum. Amca ne bağırıyorsun ya? Karpuz, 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 karpuz. Allah çok, halal çok. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ya şu mod bizde de olsa dibinden kırınca bütün şeyler kırsa ya. Al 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 çok, al al çok. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Hadi lan goril lan. Gel babam. Ne oldu babam? Allah'ım yarabbim. Şimdi bir crafting cable yapalım. Cable. Morting and Streis. Morting and Streis olduk. Dur şimdi bizim açık bir alana ihtiyacımız var. Açık alan. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Buraya belki o editten koyarım. Dur şimdi bunu yapacağım sana. Şimdi bir tane bundan. Birazcık bundan. Crafting cable'mizi koyalım. Şimdi bir tane bak. 3 tane yapıyor. Ben hızlı oyun. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Tamam, bize ne kaldı? 43. Şimdi başlayalım. Abi ben böyle bir şey yapacağım. Biraz küçük yapacağım ilk bölüm diye. O tamam.
Bak arkadaşlar bizim burada bir bebek bağırıyor. Bir horoz ötüyor. Bir tane biri bağırıyor. Biri borazan çalıyor. Allah'ım yarabbim bizim mahallede böyle işte. Şunları koy. Yastık. En önemli şey yastık. La kapımızı yapmadık. Şuraya yapayım dur. Evin ortasına. Baba. Biri baba diye bağırıyor. Asayım, ver asayım. Bizim bura bir değişik ya. Allah'ım yarabbim sen bu mahalleye sabır ver. Allah'tan iyi yere doğurduk. <laughs> Doğurduk. Arkadaşlar bazen sıkılıyorum, size video atınca da çok eğleniyorum yani. Gel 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 gel. Zaten bakmayın oralara. Ayıp. Mahrez. Senin adını Mahrez yapacaktım. Ay senin etini almıyordum. Neyse çöpe atarım. Çöp yok ki oyunda. Daranın beyin yandı. Abbe. Lan ne oldu? Oha. Ne oldu? Bu ne? Ne oldu be? Soyulmuş ha, soyulmuş. Ha ben soyulmuş istemiyorum. Arkadaşlar işte benim de böyle bir şey var. Neyse Allah bakayım. Bu ne oluyor mu? Olmuyormuş. Oh oh, bura ne lan? Tövbe. Of. Ulan corona. Oy corona corona çıktın dünya turuna. Oy corona corona. Şimdi söylemeyeyim, telif merif yeriz ya. Ondan korkuyorum. Ne var lan burada? <gasps> Onu koç koç koç. Bir şey gördüm orada, creeper gibi. Bana cıps diye ses geldi. Abo. Biz yatak. <clears throat> Evi kaybediyordum. Lan.
Şimdi şunları dönüştürek. Lan attı dur. Önce yatak bir. Yatak bir. Yatak. Yatak bir. Benim yanıyor. Benim yanıyor. Şunu şuraya koy. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Bunu buraya. Bunu buraya tamamdır. Şimdi yat. Pış, arkadaşlar sabah olsun geliyorum. Günaydın arkadaşlar. <laughs> Canlandırma. Arkadaşlar şimdi bunları falan evimizi yapacağız. Bu ilk bölüm evimizi yapak ya. Ama yetmeyecek ki. That first, the selfie. Boom, dun, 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 dun. Şarkıyı çok bilmiyorum. Hop hop. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop. Ay hop hop. Dur. Abi lan girme eve. Eşşoğlu. Eşşoğlu beş kulak. Lan bucas. Uf abi. Ev yapmak gerçekten zor ya. Gerçek hayatta da zor. Gerçek hayatta hatta daha, daha çok zor. Keşke bir köy bulsak diyecektim, suya düşüyordum. Keşke şu gerçek Minecraft'ta da, yani normal Minecraft'ta da modsuz deyipten kırınca bütün hepsi düşse. Böyle bir şey neden yok? Bugün videoları düzenledim arkadaşlar, çok yoruldum. Ben bu videoyu 2 Haziran'da atacağım aynen. Şöyle. Koş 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 koş. Videomuz 12 dakika oldu. Bir şey olmaz.
Abi evi nasıl yapacağız? Arkadaşlar ben odun toplayayım. Videoyu duraklatacağım şimdi, sonra geri başlatırım. Of. Elim kırıldı arkadaşlar. 2 tane 64 stick topladım. Yani bayağı ağaç kırdım uzaklardan. Buradaki ağaçları da kırdım. Oo, ben acıkıyorum. Ye şunları ye. Oo, bir tık nedir ya? Bayağı odun topladım, elim acıdı gerçekten. Lan dur lan. Ben ne yapıyorum? Bu kadar olmaz, dur. Dışarıdaki sese bakın. Biraz uzun oldu. Yani ev yani video değil. Video uzun olsa da sıkıntı yok ama çok uzun olmasın video. Bakın arkadaşlar. İki parmak koyun. İki baş parmağınıza koyunca daha iyi oluyor. Ya bu da mı yetmeyecek? Yetsin artık. Bu bölüm evi yapıp bitiririm arkadaşlar. Tamam. Oh be, tamam. Şimdi bu eşyalarımı koyayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, evimi bitirdim. Şimdi videoyu bitireceğim zaten. Gördüğünüz gibi evim böyle. Klasik Minecraft evleri. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Daha çok Minecraft videoları için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.